Bağlanıyoruz bakalım sevgili Tüdanya'ya. Evet. Merhaba sevgili dostum, iyi misin?
İyi akşamlar. İyi akşamlar Haluk abi. Şu anda İzmir'deyiz. Bir döneme şarkılarıyla damga vuran Tüdanya Hanım'la beraberiz şu anda. iki bin yirmi yılında bir sanatçı için talihsiz bir olay yaşadı. Gırtlak kanseri oldu ve sesini kaybetti. Ve şu anda bu evde hayatını sürdürüyor ve geçimini ise kendi imkanlarıyla sağlıyor. Efendim, öncelikle çok geçmiş olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. İlk hasta olduğunuzda, bunu hissettiğinizde ne düşündünüz? O duyguları bizimle paylaşır mısınız?
Hiç üzülmedim öncelikle. Allah'tan bana bir hediye. Allah sesimi benden aldı. Geri aldı. Çok şükür. Buna da şükür.
Sesiniz bir bakıma sizin geçim kaynağınızdı. Şu an geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
E, Şu an herhangi bir gelirim yok. Sağlayamıyorum açıkçası.
Ay canım benim ya.
Haluk'cum merhaba.
Merhaba ablam, merhaba.
Programın hayırlı uğurlu olsun. İnanılmaz güzel bir iş yapıyorsun. Sen Allah'ın bir elisin.
Estağfurullah.
Rabbim seni başımızdan eksik etmesin. Çok öpüyorum seni.
Ben e, en başta Emir'di değil mi?
Evet Haluk abicim, hayırlı, hayırlı programlar.
Evet. Emir'cim ablama sor. Ben madem ki hiçbir yerden geliri yok. Biz bak burada Ender, İsmail gelin bakayım şöyle gelin. İki ses sanatçı arkadaşım var. Gel. Gerçi Çiğdem'le Çetin de söyler de belki detone olurlar diye çağırmadım. Bak şimdi. Burada arkadaşlarım var. Tüdanya. Bu arkadaşlar benden küçük. Benim şarkılarımla büyüdüler. Geldiler Haluk abilerine burada meydan okuyorlar. Bak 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 bak.
Estağfurullah.
Ender Balkır, İsmail Altınsaray. Ee, yanıma almak istedim.
İş, İsmail.
Vay.
Ölüyorum İsmail'in sesine. Ölüyorum İsmail'in sesine diyor abi.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun.
Bak kardeşlerimle birlikte
Acil
Allah
geçmiş olsun
şifalar diliyorum.
razı olsun abi.
diliyoruz.
Çok sağ olun.
Acil şifalar.
Ve şunu söylüyorum sevgili dostum.
Ellerinizden
Ee, annene sorar mısın?
Amin.
Şu anda çalışmıyor. Biz bir şeyler yapmak istiyoruz.
Evet abi.
Bunun ayıbı mayıbı yok çünkü burada biz dostane dayanışma içerisine girmek istiyoruz. Bak sanatçı kardeşlerim de burada.
Allah Allah senden razı olsun abi.
Anne, ablamızın bari bu e, hastalığı yaşarken ya şu olsaydı bir şeyler yaparım, yapardık, iyi olurdu diyebileceği bir şey var mı?
Abi öncelikle burada yazmış olduğu bir not var annemin. Yani Haluk'la daha önce tanışmadım ama Haluk'la gerçekten bir şarkı söylemeyi çok isterdim dedi.
Ah canım benim ya.
Yani ileriki dönemlerde inşallah nasip olur tedavisinden sonra.
Ama İzmir'e geldiğimde evinizde bir kahve.
Annenizin tedavi süreci devam ediyor mu?
Evet, tedavi sürecimiz devam ediyor. Ee, bu arada Kerem Öztürk doktorumuz ve ekibine buradan çok çok selam söylüyoruz. Çok ilgileniyorlar bizimle. sekiz aydan beri bizle uğraşıyor açıkçası. Ee, yani sizi de burada ağırlamak bizim için bir onur olur Haluk abi. İnşallah bir kahve içeriz beraber.
Şimdi tabii İzmir'e geldiğimizde İzmir'e geldiğimizde bizler size uğrayacağız.
Ee, e, benim bir evim yok diye her şeyden önce.
Bak burada Ender Balkır, İsmail. Belki benden ayrı onlar gelir, onlar da uğrar ya.
Abi inşallah, inşallah.
Do
Kesinlikle.
Kesinlikle uğrarız. Kesinlikle.
Kesinlikle söz veriyoruz.
Ablamıza söyleyeceğiniz bir şey var mı çocuklar?
İnşallah onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz abi.
Ee, yani İz- İzmir'e ilk
Bir,
Peki annenizin tekrar konuşma imkanı var mı?
yolumuz düştüğünde
Ee, uzun bir tedavi sürecimiz var. Ee, şu an kapanması gereken bir yaramız var. O yaramız inşallah kapanırsa ondan sonra bir aparatla tekrar konuşması mümkün gibi gözüküyor inşallah.
Haydi inşallah.
İnşallah.
Ender'cim ablamıza bir şey söylemek ister misin?
Ee,
İsmail bir merhaba deyin.
çok geçmiş olsun öncelikle. Ee, Allah acil şifalar versin. Ee, biz elimizden ne geliyorsa Tüdanya ablamız için e, her zaman her daim hazırız zaten.
Amin, amin abi.
Haluk abi.
Herhangi bir durumda bir konser olduğunda hemen toparlayayım diye söylüyorum
Hiç şüphemiz yok abi.
Aha.
bunu.
hemen.
<laughs> Her zaman.
Oğlum söz vermiştiniz filan demek için söylüyorum.
Söz, söz, söz
Her zaman sözümüz
İnşallah,
veriyoruz tabii ki her zaman.
söz kesinlikle.
inşallah.
Yanına da geleceğiz senin. <laughs> Yanına da geleceğiz senin. Söz, söz mü?
Söz.
Söz kesin.
Söz.
Söz veriyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz abi. Dört gözle bekliyoruz inşallah.
Bağlamaları alıp, gitarı alıp, bağlamaları alıp Tüdanya ablamıza şarkı söyleyeceğiz oğlum.
Evet, evet.
Söz. Çok seviyoruz seni.
<laughs> Çok güzel olur abi inşallah.
Peki ablamızın bizden bir isteği var mı? Lütfen. Lütfen.
Haluk abi vallahi ağlayarak söylüyor.
Evim yok diyor.
Ee, evim yok diyor her şeyden önce. Bir baraka, banka. Bir banka borcum var. Başka da bir şeyim yok diyor abi.
Tamam. Rakamı var mı banka borcunun?
yüz otuz bin civarı diyor abi.
Tamam. Ev içinde şunu söylemek istiyorum. Bu tür rahatsızlığı olanlar her vatandaş için valiliklerimiz, valiliklerimize müracaat halinde ben hastalığımdan dolayı çalışamıyorum. Raporları verdiğiniz an sen bu konuda lütfen canım kardeşim sen yardımcı ol.
Evet abi.
Valiliğe müracaat edeceksiniz. Valilikten izin aldığımız an bizler bu evi yaptıracağız.
Seve seve abi. Hı hı.
Size buradan söz veriyoruz.
Bu birincisi.
İnşallah. Allah senden razı olsun abim.
Tamam mı dostum?
Sağ olasın.
Ve ve ikincisini söylüyorum.
Allah razı olsun abi.
Çok yakın zamanda sanatçı kardeşlerim de burada. Biz ablamızın banka borcunu ödemek için küçük kendi aramızda kampanya başlatacağız.
Evet.
Ve bunu buradan açıklayacağız. Banka borcunu da bitireceğiz. Söz.
İnşallah.
Ha bir dakika.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Bu arada, bu arada ablam benim.
Sağ olasın.
Canım ablam, sen bir müzisyensin. Yıllardan beri şarkılar söyledin. İnsanlar senin şarkılarınla coştular. Ee, sıra bizde. Bak kardeşlerin burada. Biz birkaç arkadaşımız hemen toparlanacağız. Bir şeyler yapacağız. Sana söz verdik. Bütün borcunu bitireceğiz senin.
İnşallah.
Canım benim.